Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sürekli gömme rezervuarlarla, asma klozetlerle video yapmıştık şimdiye kadar. Şimdi teşhir ürünümüz var. Ayaklı klozet, eski tip klozet. Bunun toplamasını yapacağız. Bu toplama videosunda hem rezervuar içinde oluşabilecek arızaları paylaşmış olacağım sizinle. Hem bu nasıl değişilir onu öğrenmiş olacaksınız kurulum videosu ile ilgili. Bunu toplayacağız, klozetimize takacağız. Yerine nasıl takılır onu anlatacağız. Buyurun videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Başlayalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Kahvemizi aldık. Öncelikli olarak arkadaşlar, bunlar taşıma esnasında kırılmasın diye böyle etiketleniyor. Bu etiketleri sökmek biraz zor olabilir. Fön makinesiyle güzel ısıtarak sökebilirsiniz. Etiketin altında yapışkanı kalacaktır. Onu da yine ılık bir suyla, süngerle temizliğini yapabilirsiniz. Şimdi rezervuar kısmımız ve klozet kısmımız iki parçadan oluşuyor. Rezervuarın içinde iç takım dediğimiz, bunun içine visam kullanacağız. Şöyle bir boşaltma grubu dediğimiz parça, üst basma buton sistemi ve doldurma grubu, şamandıra diye tabir ettiğimiz parça, alt contası ve montaj vidaları. İlk önce alan boşken şöyle göstereyim. Deponun içi boşken arkadaşlar ilk önce yapabileceğimiz en rahat şey montaj vidalarını yerleştirmek. Çünkü montaj vidalarını şu an şu aşamada yerleştirmezsek bu ürünleri içine dizdiğimiz zaman elimiz içine girmeyecektir ve zor olacaktır. İçi de ne güzel örümcek ağı bağlamış depoda dura dura. Vidalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki adet şöyle vidamız var. Şöyle içinden lastik contalar çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Ve şöyle metal pullar var. Şimdi bu vidalara önce birer tane metal pul yerleştiriyoruz. Bu pullar contayı ezecek arkadaşlar, tutacak. Direkt conta takarsanız arkadan böyle sıktığınız zaman içinden geçecektir. Bu konik conta arkadaşlar. Bakın düz tarafı pul tarafına gelecek. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen ötekini hazırlıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları karşılığına seramik altına şu delik kısımlarına lastik ve pul şu şekilde gelecek şekilde koyuyoruz. Bazı gömme rezervuarlarda arkadaşlar, iç takımlarda bunlar plastik de çıkıyor olabilir. Biz plastik çok tavsiye etmiyoruz. Ve iki tane somunumuz çıkıyor. Bunlar sıkma. Şunlar da klozet bağlantı vidaları arkadaşlar. Bunlar elle sıkılabiliyor. Bunları anahtarla sıkacağız. Şimdi gördüğünüz gibi yıldız başlıklı, bazıları düz de olabiliyor çok eski modellerde. Şu gördüğünüz deliklerden bunu çekiyoruz. Hazırladığımız pulları şu aradaki contayı kullanıyoruz. Taşa zarar vermesin diye. Sonra bunları sıkıyoruz. Önce boşluğunu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra diğeri. Evet. Ve peşine somunu. İç takımlar marka marka, kalite kalite değişir. Siyam orta segmentte iyidir. Öneririm, tavsiye ederim. Daha alt segmentte ya da üst segmentte de ürünler var. Fiyatına göre değişik değişik ürünler var. Ve bunları içindeki conta sıkılacak şekilde sıkıyoruz. Ne kadar sıkıyoruz? Bakın. Şu an henüz zorlamadı. Zorlamaya başladığı an. Evet, şu an zorlamaya başladı. Biraz daha sıkıyorum. Biraz daha zorladı. Evet, bıraktım. Çok da zorlamıyorum. İçinden lastik, şöyle göstereyim. İçindeki lastik ezildi arkadaşlar. O şekilde olması lazım. O ezilmediği zaman rezervuarınız su kaçıracaktır. Ve ikinciyi aynı şekilde.
Ben bunu teşhir amaçlı yapıyorum. Bazı müşterilerimiz geliyor hazır böyle kurulu istiyor. Direkt yerine oturtabileceği şekilde. İşte adam köye götürecek falan, ustası yok. Kendi yapabileceği şekilde bunları kuramıyorlar. Hazır istiyorlar. O şekilde hazır olmuş oluyor. Satınca yenisini bir tane daha kuruyoruz. Ustalar isterse hazırını vermiyoruz. Kutulu bir şekilde veriyoruz. Evet. Onu da sıkıştırdık. Millerimiz oynamıyor. Şimdi sıradaki parça, isterseniz boşaltmayı takarsınız, isterseniz doldurmayı takarsınız. Ben ilk önce boşaltmadan başlıyorum. Şu alttaki parçayı, somunu söküyoruz. Bakın şurada bir conta var. Bu conta burada kalıyor. Bazı modellerde bu conta şöyle ayrı da çıkabiliyor. Tamam mı? Bunu alıp alta takıyorlar. Alta takmıyorsunuz. Bu burada olacak. Bu burada ezilmesi lazım arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şuradaki büyük delik zaten başka yere geçme şansı yok. Ve şuradan şöyle diş tutturup elimizle sıkıyoruz. Bunu anahtar bulmanıza gerek yok. Eğer elinizi iyi bir şekilde sıkabiliyorsanız kafidir. Zaten içindeki conta da şeydir, öyle silikon conta falan değil. Evet. Çevirebildiğim kadar elimle çeviriyorum. Bunun sıkışması yeterlidir arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta biraz da şöyle elimle içeriden bastırarak sıkıyorum. Daha rahat oluyor. Evet. Sıkabildiğim kadar sıktım. Bir de şöyle bir conta çıkıyor. Bunun içindekini çıkarıyoruz. Bunu şuraya geçiriyoruz. Bu yerine oturduğu zaman şu kısma geliyor arkadaşlar ve dışarıya su sızdırmasını engelliyor. Ve şamandıra. Şamandıra şu şekilde aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Doluluk oranını ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunlar da çoğu modellerde artık plastik çıkıyor. Bu metal çıkanlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Şurada bir contası var. Bunu da aynı şekilde contası ezilmesi lazım ve şurada bir deliği var. Zaten bu ürünleri yanlış takma şansınız yok. Deliğine uydurmadığınız zaman arkadaşlar yerinde sıkma şansınız yok. Evet. Bunu elimle sıkmak yetmiyor. Bir de anahtarla sıkacağız.
Bunu da çok sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde boşluğunu aldıktan sonra biraz zorluyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Çok sıkarsanız içinden dönüş yapacaktır. Bu sefer boşaltma grubuna engel olacaktır. Evet. Zorladı ve bıraktı. Şu an doldurma ve boşaltma grubunu montaj ettik. Bu aşamada bu hazır. Bunu şimdi klozetin üstüne oturtacağız arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Evet. Şimdi burada klozete bunu takmadan önce şu taharet çubuğunu montajını yapalım arkadaşlar. Çünkü o daha sonradan çok zor oluyor. Taharet çubuğu şurada bakın bir dönüş dirseği var. 3.8'e buna uyumlu. Bir tane somunu var, bir tane pulu var, bir tane de yine konik contası var. Bunu ön taraftan, bakın ön tarafında, bu da model model değişir, bazıları düzdür. Şu kısmı oynuyor bunun. Deliğinden sokuyoruz. Ön taraftan şu arka delikten çıkarıyoruz. Şu konik kısmı arkadaşlar şu üste gelecek şekilde yerine koyuyoruz. Sıralamayı bozmadan önce konik contayı, onun peşine pulu, onun peşine somunu. Somunu bunda elimizle sıkıyoruz. Anahtarla sıkabilirsiniz ama çok da sıkmıyorsunuz. Bunu çok sıkarsanız eğer plastik ortadan kırılıyor. Şu conta ezilecek kadar olabilir. Bunlara silikon kullanmanıza gerek yok. Taşınızda bir problem varsa eğer, yüzeyinde bir bozukluk varsa silikon da kullanabilirsiniz şu contadan önce. Ama ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Biz silikona bu tarz montajlarda karşıyız. Duşakabinde eyvallah. Klozetlerde silikon montajda boru kısımlarında kullanılmaz. Evet. Boşluğunu aldım, sıktım, zorladı. Bir tur daha yaptım, bıraktım. Taş gibi oldu arkadaşlar bu. Ve şu dönüş dirseği var arkadaşlar. Bunu da sona kadar oturtmanız lazım. Su kaçırmaması için teflonla dolayabilirsiniz. Tangit de kullanabilirsiniz. Bu kısım da hazır arkadaşlar. Şimdi sadece geriye bunu buraya oturtmak kaldı. Bunu buraya oturttuktan sonra bakın yine bir adet plastik conta, bir adet somun alt kısımdan şöyle geçiriyoruz ve şu kısımdan şöyle Boşluğunu aldık. Boşluğunu aldık ve elimizi sıktık. Ötekisini de aynı şekilde yapıyoruz. Bunu elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Evet. Sıkıştırma işlemi bitti. Daha sonra arkadaşlar şu kapak kısmı var. Ondan sonra da ayarlarını göstereceğim. Şu buton kısmını arkadaşlar şuradan geçiriyoruz. Şunu da şu şekilde hop, iş tutturduk. Bak. Daha sonra evet. Bu şekilde sıkıyoruz. Bu şu an hazır. Şimdi bunu kahvemizi dökmeyelim. Bir yudum daha alalım. Daha sağlam bir zemine alıyorum. Bunu taktık. Bunun montajını yaparken arkadaşlar şu kadanız atık su borusuna geçiriyoruz. Klozetin giderini buna bağlıyoruz. Şu şekilde iki tane montaj vidaları var. Bunları yerlerini işaretleyip deliyoruz. 8'lik, 9'luk uçla ya da 10'luk uçla deliyoruz. Bunları çakıyoruz. Bunları üstten 1 lira sıkıyoruz. Bu bunu sabit tutuyor. Ondan sonra şu kısımlarda silikon kullanabiliriz. Kapak montajını anlatmıyorum. Zaten çok basit bir olay. Boşaltma grubu ile ilgili bir arıza. Bakın boşaltma grupları bütün markalarda hemen hemen şu şekilde elinizle sola doğru çevirdiğiniz zaman çıkar. Şurada gördüğünüz gibi bir tane contası var. Bu contalarda zamanla aşınma olabilir, yırtılma olabilir. Genelde bunları şöyle söküp ters çevirip kullanabilirsiniz. Ama şu yüzeylerde eğer baloncuk yaptıysa direkt çöptür arkadaşlar. Her iki yüzeyde de yapmıştır. Direkt yenisiyle değiştirin. Contayı bulabiliyorsanız. Contayı bulamıyorsanız iç takımı aynı marka alırsanız Bu şekilde komple sökmeden değiştirebilirsiniz. Ve bunu yerine tekrar şu şekilde oturtturup sağa doğru tık kilitleyip bırakabilirsiniz. Şamandıra ayarını da buradan yapıyoruz. Şamandıra bozulduğu zaman conta değiştirmeyi tavsiye etmiyorum. Direkt şamandırayı değiştiriyorsunuz. Ve bunu üzerine oturuyoruz. Bakıyoruz. Mekanizmaya gelmedi. O zaman ne yapacağız? Bunda ayar yapmamız lazım arkadaşlar. Bundaki ayarda şu kısmı şöyle çözerek ve alt kısmındaki somununu yeri yerine sıkarak ayar yapıyoruz. Şöyle basması lazım. Bakın boşluk var. Biraz daha. Biraz daha söküyorum. Alttaki somunu sıkıyorum. Evet. Şu an bu çalışır vaziyete geldi arkadaşlar. Aslında çok basit sistemler. Öyle zor şeyler değil ama mantığını bilmek lazım. Videoyu başa alarak tekrardan izleyebilirsiniz. Montaj şekli, toplama şekli, sıralaması bu şekilde. Şamandıranızda arıza çıkarsa şamandırayı nasıl taktığımı gördünüz. Onu o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Boşaltma grubunda arıza çıkarsa aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. İçindeki taharet milini nasıl yerleştirdiğimi anlattım. Onu gördünüz. Dikkat etmeniz gereken hususları anlattım. Yani çok zor bir şey değil. Ama bazı takım taklavatlarınız, işte bir ufak bir kurbağacığınız, bir 18-19 anahtarınız olması gerekiyor. Eğer bunlar varsa, biraz da beceriniz varsa evinizde bunları kendiniz tamir edebilirsiniz. Kanalımı abone olmayı unutmayınız. Beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu videoları insanlara faydalı olsun diye çekiyoruz. Umarım faydasını görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.